Nereye ulaşmak istiyorsun? Şu an bulunduğumuz yer Fen Edebiyat Fakültesi'nin önü. Ben şu anda karşımda kütüphaneyi görüyorum. Arkamda gördüğüm bina Fen Edebiyat Fakültesi. Zemin katta uluslararası merkez bulunmaktadır. Öğrenci işleri de buradadır. Erasmus'a gitmek isterseniz Erasmus merkezimiz de burada. Biraz ilerlediğimizde ise Sarmaşık Kafe'de çay ve kahve molası verebilirsiniz. Fen Edebiyat Fakültesi'nde 4 farklı bölüm bulunmaktadır. Aynı zamanda FEDEK akreditasyonuna da sahiptir. Fen Edebiyat Fakültesi'nin yanında okulumuzun ilk fakültelerinden olan İşletme Fakültesi bulunmaktadır. Bununla birlikte rektörlük binamız da bu iki fakültenin yanında bulunmaktadır.